Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin âl ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Cenab-ı Hak cümlemizi, cümle ümmeti Muhammed'i Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek yollarından ve şefaatlerinden bu dünyada da ahiret yurdunda da ayırmasın inşallah. Kıymetli dostlar, değerli kardeşlerim, nasip olursa bugünkü birlikteliğimizde Bakara suremizin iki yüz seksen ikinci ayet-i kerimesini anlamaya çalışacağız. Yüce kitabımız Kur'an-ı Azimuşşan'ın en uzun ayet-i kerimesi. E, tefsirine inşallah geçtiğimiz zaman ayet-i kerimemizle ilgili dikkat çekici birkaç hususu da hasreten dile getirmek istiyorum. Fakat ayet-i kerimemize, kerimemize geçmeden önce bir önceki sayfada Yüce Rabbimizin dile getirmiş olduğu hakikatleri şöyle hızlıca bir hatırlayalım ve iki yüz seksen ikinci ayet-i kerime ile önceki ayet-i kerimeler arasındaki bağlantıları, girift ilişkileri daha yakından hissetmiş olalım inşallah. Mevlamız buyurmuşlardı ki, faiz yiyenler e, kabirlerinden şeytanın çarptığı, dokunduğu kimseler gibi ancak kalkabilirler. Bu onların alışveriş de riba gibidir veya riba faiz gibi, e, faiz riba alışveriş gibidir. Yani haram olan bir şeyi helal görmelerinden dolayıdır. Halbuki Allahu Teala alışverişi helal kılmıştır. Ribayı yani faizi ise haram kılmıştır. Kime Rabbinden bir öğüt, bir uyarı gelir ve o kimse faizi ribayı terk ederse artık geçen geçmiştir. Yani geçmişle alakalı işi Rabbimize kalmıştır. Tövbesi Cenab-ı Hakk'ın katına yükselmiştir. Ve onun işi Cenab-ı Hakk'a kalmıştır. Kim kendisine bir öğüt gelmesine rağmen haddi aşar, aşırıya giderse artık cehennem ate- ateşine namzet kimseler arasına dahil olmuştur ve o orada ebedi kalacaktır. Allahu Teala ribayı yakar, yok eder. Efendim e, sadakaları ise artırır. Allahu Teala çokça günah işleyen ve çokça nankörlük yapan kimseyi sevmez buyurulmuştu. Muhakkak ki iman eden, salih ameller işleyen, namazı hakkıyla kılan, zekatı hakkıyla verenler için Rableri katında ecir, mükafat, karşılık vardır. Onlara korku yoktur ve onlar mahzun da olmayacaklar buyurulmuştu. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve gerçekten inanan kimselerseniz faizden geriye kalan şeyleri bırakın, terk edin buyurulmuştu.
Eğer bunu yapmazsanız, yani size bir öğüt gelmiş, size bir uyarıcı gelmiş, faizin artık haram olduğu kesinleşmiş ama siz faizli muameleye devam ediyorsanız, bunu e, faizden arta kalanı almayı terk etmiyorsanız, şunu bilin ki Allah'a ve Resulüne harp ilan etmişsiniz demektir. Eğer tövbe ederseniz mallarınızın asılları yani sermayeleriniz size aittir. Ne zulmetmek vardır ne de zulme uğramak vardır. Eğer zorluk içerisinde olan kimse, yani borçlu kimse eli darda, sıkıntıda ise ona eli genişleyinceye kadar bir süre mühlet tanımak vardır. Eğer siz borçludan alacağınızı e, elinizde imkanınız var almazsanız, onu Allah için tasadduk ederseniz, bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Çünkü öyle bir gün, günden korkun ki siz o güne döndürüleceksiniz. Allahu Teala'ya döndürüleceksiniz. Sonra her nefse kazandığı şey neyse o tas tamam ödenecek ve kimseye zulmedilmeyecek. Böyle bir günden sakının. Eğer elinizde imkanınız varsa o alacaklılarınıza, borçlu, size borçlu olan kimselerin borçlarını onlara tasadduk edin. Bu sizin için daha hayırlıdır buyurulmuştu. Evet, böyle ticari meselelerle, ticaret alanındaki meselelerle ilgili konuların değerlendirildiği ayet-i kerimelerden sonra Yüce Rabbimiz çok önemli bir konuya Kur'an-ı Kerim'in en uzun ayetini tahsis ediyorlar. Nedir o kardeşlerim? Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. Bir defa buradaki muhatap, yani Kur'an-ı Kerim'in en uzun ayeti kerimesinde inananların muhatap kabul edilmesi son derece dikkat çekici bir husus. Yani detaylı bilgi verilecek bir konuda hasreten iman edenlerin dikkat etmesi gereken ilkeler sıralanacak. Ey iman edenler! İzâ tedâyentum bideynin ilâ ecelin müsemmen. Bu şart cümlemize Rabbimiz buyuruyorlar ki belli bir vakte kadar borçlanacağınız zaman, yani karşılıklı bir borç e, mutabakatı, bir borç anlaşması yapacağınız zaman fektubuhu, onu mutlaka kayıt altına alın ve onu yazın. Efendim ben işte hocamla borçlanıyorum. Ben işte efendim tanıdığım bir kardeşimle, güvendiğim bir esnafla borçlanıyorum veya şahsa güveniyorum. O yüzden ben e, aldığım borcu veya verdiğim borcu yazmak istemiyorum. Hayır kardeşim. Çünkü ticari meselelerde, alacak verecek konularında hatır ve gönül meseleleri ilk başta evet devrede oluyor. Güvendiğimiz, itibar ettiğimiz, aldığına verdiğine dikkat edecek insanlar olarak düşündüğümüz kimseler ilk başta bu dostluğu, bu samimiyeti düşünerek yazmak istemiyorlar. Ama daha sonrasında ortaya çıkacak anlaşmazlıklar, Belki rakam üzerinde anlaşmazlık çıkacak. Belki borcun vadesi üzerinde anlaşmazlık çıkacak. Belki alınıp verilen e, miktar, yani para mıydı, altın mıydı, şu kadar mıydı, bu kadar mıydı? Birçok tartışmaya sebep olacak, zemin hazırlayacak hususlar olabilir. Bu konuda Mevlamız belli bir zamana kadar borçlandıysanız bunu yazın. Efendim burada karşımızdaki insana bir güvensizlik mi var? Hayır. Efendim bir tartışma ortamı mı var? Hayır. Bir baba evlat veya çok yakın dostlar, hoca talebe ilişkisi gibi yakın hususlar var da bunları zedeleyecek bir husus mu var? Elbette değil. Mevlamızın emridir. Nasıl ki Mevlamız vefat eden bir kimsenin arkasından kimin ne kadar hisse alacağını en ince detaylarına kadar beyan etmiş ve işte kişinin babası, annesi, yakını vefat ettiğinde bu hisselere riayet etmek herhangi bir e, kalp kırgınlığına, herhangi bir küskünlüğe vesil olmuyorsa, olmaması gerekiyorsa bir borç alışverişinde de alınan, verilen borcun yazılması, biraz sonra bununla ilgili detay meseleler gelecek. Bu meselelerin yerine getirilmesi herhangi bir gönül kırgınlığına, herhangi bir güvensizliğe binaen değildir. Tam aksine tarafların birbirine olan güvenlerini teyit etmek, yapılan bu hukuki işlemi efendim elle tutulur, gözle görülür, hesabı verilebilir bir hale getirmek bakımından ve bu yapılan alışverişe, borçlanmaya Yüce Rabbimizi şahit kılmak, burada herhangi bir gönül kırgınlığı olmasın, burada herhangi bir efendim ayrılık gayrılık olmasın, bunu netleştirmek açısından son derece önemlidir. Ey iman edenler, belli bir vakte kadar karşılıklı olarak borçlanacağınız zaman bunu ne yapın? Onu yazın. وَلْيَكْتُبْ بَيْنَكُمْ كَاتِبٌ بِالْعَدْلِ. Mevlamız buyuruyorlar ki e, burada adaletine güvenilen bir katip bunu kayıt altına alsın. Ve la ye'be katibun en yektube kema allemehullahu felyektub. Burada katibe de düşen bir görev var. Burada herhangi bir şüpheye düşmeyecek ve Cenab-ı Hakk'ın kendisine ona öğrettiği şekilde e, yani alacak neyse, e, alan kimse, verecek, e, alacak kimse, verecek kimse, alınan miktar neyse, Rabbimizin kişiye öğrettiği hakka, adalete uygun standartlar neyse işte bunları göz önünde bulundurarak fel yektüb, işte bunları göz önünde bulundurarak katip, yazıcı olan kimse bunu yazsın. Vel yumlilillezî aleyhil hakku vel yettekillâhe rabbehu ve lâ yebkhas minhu şey'a.
Evet, yazıcı olan kimse Cenab-ı Hakk'ın kendisine öğrettiği gibi yazmaktan kaçınmasın, onu yazsın. Ne varsa, büyük küçük bunu yazsın. Bir de hak kendi üzerinde olan kişi söyleyip yazdırsın. Yani ben hak kendisi üzerinde olan kimse kimdir? Borçlu olan kimsedir. Borçlu olan bundan çekinmesin. Borcu neyse bunu hakkıyla yazdırsın ve Rabbinden hakkıyla korksun. Ve hiçbir şeyi üstü kapaklı, gizli, burada tabiri caizse değerli dostlar, değerli kardeşlerim, yani burada arazi yapılabilecek, gözden kaçmaya vesile olabilecek şeyleri de böyle bir şey düşünmesin. Ne varsa hak adına söylenmesi gereken her şeyi e, katibe, yazıcı olan kimseye, bizatihi kendi üzerinde sorumluluk olan kimse bunu yazdırsın. Fe in kânellezî aleyhil hakku sefihen. Şimdi alacaklı verecekli, hassaten de verecek, yani borçlu olan kimse, hak üzerine, e, sorumluluk üzerinde olan kimse sefih ise, yani ne yaptığını bilemeyecek durumda, alacağını vereceğini takip edemeyecek durumda ise, ev zaifen veyahut da zayıf bir durumda, kendini ifade edemeyecek durumda veya alacaklı kimseyi düşünelim. Şu kadar para verdi, hakkını takip etmesi gerekiyordu bu kimse. Fakat bu hakkını ifade edemeyecek durumda zayıf. Yani ben şu kimseye şu kadar para verdim veya şu kadar altın verdim, şu kadar alacağım ver var diyemeyecek durumda. Veya evla yestati'u en yumille, veya bu kimse e, işte akılsız dedik, küçük bir çocuk durumunda veya söyleyip yazdıramayacak durumda bir kimse ise, bakın söyleyip yazdıramayacak durumda, buna güç yetiremeyecek durumda ise huve fel yumlil veliyyuhu bil adli. Şimdi yüce dinimiz İslam ticari meselelerde, yani mesela alacak verecek meselesinde alacaklının da borçlu olan kimsenin de zarara uğratılmaması için her türlü tedbir almıştır değerli kardeşlerim. Bir kimsenin sefihlik durumu var. Yani malı üzerinde bir tasarruf edecek durumda değil. Veya zayıf bir durumda veyahut da yazdırmaya güç yetiremiyor. Buna ekonomik olarak da güç yetiremiyor. Efendim söylem, eylem olarak da güç yetiremiyorsa o zaman ne olacak? Efendim mesela çocuk durumunda efendim o zaman velisi devreye girecek. Ve bu da velisine de Rabbimiz adaletle velisi onu yazdırsın buyuruyor. Adaletle. Yani borç verene de borç alana da zarar vermeyecek, verdirmeyecek bir metin üzerinde efendim tasarrufta bulunsun velisi.
وَاسْتَشْهِدُوا شَهِيدَيْنِ مِنْ رِجَالِكُمْ. Şimdi tarafların işte yüz lira borç verdik, karşı tarafta yüz lira aldı. Bir metin hazırladık, işte imzalarımız atıldı. Fakat bu alışverişin, bu karşılıklı borçlanmanın gerçekleştiğini şahitler huzurunda Rabbimiz teyit etmeyi murad ediyorlar. Erkeklerinizden iki şahit olsun burada. Vesteşhidu şehideni min ricalikum. Erkeklerinizden iki şahit getirin bu işe. Şimdi iki şahitten kasıt nedir? Şimdi biraz sonra gelecek. Ee, şimdi bir şahit geldi, borç verenin tarafını tutabilir. Bir şahit varsa borcu alanın tarafını tutabilir. Ama iki şahit varsa her ikisinin de efendim e, bir tarafı tutması, diğer tarafa zarar vermesi çok düşük bir ihtimaldir. O yüzden en az iki erkek şahit olsun. فَاِنْ لَمْ يَكُونَا رَجُلَيْنِ. Şimdi iki tane erkek şahit bulamıyorsak فَرَجُلٌ bir erkek ve emra'atani mimmen tardavne mineşşuhedâi. Şahitlikleri konusunda itiraz etmeyeceğiniz, kendilerinden razı olacağınız iki tane kadın şahit. Yani bir erkek şahit, iki tane de kadın şahit getirin. Bakın değerli dostlar, burada dikkat etmemiz gereken husus şu. Yüce Rabbimiz belki bizim böyle önemsemediğimiz, dost alışverişi olarak gördüğümüz hususlarda bile bir defa bunu yazın. Bir tutanak haline, bir metin haline bunu getirin. Bu da yetmez. İki tane bu işlerden anlayan, size lehinizde veya aleyhinizde hakkı ayakta tutup kaldırabilecek iki tane erkek şahit getirin. Eğer bunu bulamıyorsanız o zaman bir tane erkek, iki tane de şahitliklerine itiraz etmeyeceğiniz, yani bu işlerden alacak verecek meselelerinden anlayan kadın şahitler getirin. Bu konuda da gevşeklik göstermeyin. Efendim, en tadille ihdahuma, eğer o getirilen kadın şahitlerden birisi şaşıracak olursa, şimdi genel olarak ticaretin işleyişi erkekler arasında cereyan eden bir takım hadiselerden oluyor. Ortaklıklar, alışverişler, borçlanmalar vesaire, bu işte profesyonel bir şekilde genel olarak erkekler ilgileniyor. Kadınlar eğer bu işte profesyonel olarak ilgileniyorlarsa onlarda bir sıkıntı yok. Ama genellikle fıtrat ve yaratılış itibariyle kadınların, efendim işte iki tane kadın getirdik, onların adaletine, onların hakkaniyetine güvendiğimiz kadınlar. Fakat diyelim ki yüz lira mı verildi, elli lira mı verildi, yetmiş beş miydi, işte şu gün müydü, bugün müydü gibi bu konularda tereddüt yaşamaya, bunları unutmaya müsait iseler kadınlar, Efendim bir yanlışlığa, bir efendim e, eksikliğe düşecek olursa fetüzekkira ihdâhumel uhra. Bir, şimdi iki tane kadın şahit neden isteniyor? Çünkü bir tane erkek şahit var, iki tane de kadın şahit var. Birisi unutursa diğeri ona hatırlatsın diye. Yani burada herhangi bir tereddüde, herhangi bir efendim anlaşmazlığa bir mahal bırakmaksızın e, borçlanmanın erkek şahitler veya kadın şahitlerle teyit edilmesi, perçinlenmesi durumu söz konusu. Buradan asla şöyle bir sonuç çıkmaz dostlar. Efendim İslam erkeklere iki kat değer vermektedir. Yani iki tane kadın şahidi bir erkek şahidin yerine koymaktadır. Hayır. İslam alimleri, Efendimiz Aleyhisselam'ın uygulamaları bu yönde veya bu mantıkla, bu mantaliteyle olmamıştır. Hatta şöyle diyen İslam alimleri var değerli dostlar kaynaklarımızda. Şimdi getirdiğimiz iki tane erkek şahit. Eğer şimdi e, bir tanesi böyle sefihtir ve şahitlik yapacak kalitede, kıvamda değildir. O zaman sadece iki tane şahit değil, bir tane güvenilir şahidimiz var. Diğer o efendim erkek şahidimiz de yeterli görmemişler. Ne olacak? Birisi hatırlattığında, diye, unuttuğunda diğeri onu hatırlatsın. O zaman yine iki tane erkek şahit getirilsin. Bu şartı da öne süren alimlerimiz olmuş değerli dostlar. وَلَا يَأْبَ الشُّهَدَاءُ اِذَا مَا دُعُوا. Bir de burada şahitlik meselesine Efendimiz Aleyhisselam, Yüce Mevlamız dikkat çekiyorlar. Efendimiz Aleyhisselam'ın uygulaması da bu yönde. Şimdi şahitler şahitlik yapmak için çağrıldığı zaman şahitlikten geri durmasınlar. Bir de böyle bir konu var. Efendim ben size şahit olmam. Ama biz şimdi bir Rabbimizin emrine uyarak bir ticaret, bir alışveriş yapıyoruz. E sen şahit olmazsan, ben şahit olmazsam bu konuda Müslümanlar, müminler, güvenilir insanlar şahitlikten geri durursa o zaman ticari işleyişimiz, borç alışveriş mekanizmamız ne olur? Dumura uğrar. Bu da yapılmasın. Şahitler de şahitlik için çağrıldığı zaman baksın. Rabbimizin rızasına uygun bir iş var, bir fiil var, bir efendim tutanak var, metin var. Şahitler de burada geri durmasınlar. وَلَا تَسْأَمُوا اَنْ تَكْتُبُوهُ صَغِيرًا اَوْ كَبِيرًا اِلَى اَجَلِهِ. Ve bir de o metin içerisine yazılacak, şimdi şahitler var, taraflar var. Metin içerisine yazılacak büyük veya küçük şeyler ne varsa bunları yazmak, canım bu da önemsizdir, bu da ciddiye alınmayacak bir şeydir demesinler. Veya bakın bu kadar büyük meblağlar var, bunları belirtmeye gerek yok, bu zaten ortadadır. Veya şöyle görünen hakikatler var, bunu da mı yazmamız gerekiyor? Evet, onu da yazın.
Büyük veya küçük ne varsa o metin içerisine bunu yazın. Neden böyle yapın? Zalikum aqsatu indallahi. Allahu Teala'nın katında Cenab-ı Hakk'ın razı olacağı bir sistem içerisinde en fazla adalete, adaletin ayakta tutulmasına uygun olan tercih böyledir. Bakın sayılan şeyler, taraflar var, şahitler var, yazılacak şeyler var. Rabbimiz bütün bunların en ince detayına kadar hepsini bize tarif buyurmuşlar, emir buyurmuşlar. Cenab-ı Hakk'ın gözetimi, Cenab-ı Hakk'ın razı olacağı standartlara göre en fazla adalete, hakkaniyete uygun olan tavır budur. Ve agvemu lişşehadeti, şahitliğin asgari veya ne diyelim en üst düzeyde yerine getirilmesi. Ve edna alla tertabu illa en tekune ticareten hadireten tudirunaha beynekum. Evet, şimdi böyle vadeli olarak değil de mesela bir kimse işte parasını verdi, malını aldı. Böyle hemen veya hemen şimdi verecek, biraz sonra e, bunun mukabilinde parasını geri alacak. Çok kısa süreli veya bir emanet verecek, emanetini kısa bir süre sonra hemen geri alacak. Böyle bir aranızda hemen meydana gelen ticaretler haricinde herhangi bir şüpheye mahal bırakmamak ve hakkaniyetin, adaletin asgari şartlarını yerine getirmek bakımından en uygun olanı budur. Yani burada şöyle miydi, böyle miydi, ben öyle hatırlıyorum, sen böyle diyorsun, işte miktar şuydu, zaman buydu, şahitler şöyle, bunlar da herhangi bir tartışmaya mahal bırakmayacak şekilde Rabbimizin razı olacağı ve tarafların aralarında herhangi bir şüpheye, herhangi bir anlaşmazlığa mahal bırakmayacağı şekil budur. فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَلَّا تَكْتُبُوهَا. Böyle hemen hani ticarette bir tabir vardır. Al gülüm ver gülüm. Yani parayı aldınız, malı verdiniz. Hemen işte verdiniz, şuraya gidince ödeyeceksiniz. Böyle bir durumda karşılıklı aranızda meydana gelen, hemen meydana gelen ticarette bir şey yazmıyorsanız, bir metin yoksa, bir şahitler yoksa, efendim sıcağı sıcağına bir şeyleri e, almamız, vermemiz e, mümkün olabiliyorsa, böyle bir durumda yazmamanızda size bir günah yoktur. Ve eşhidu izâ tebayatum ve lâ yudârra kâtibun ve lâ şehîd. Evet. E, burayı şöyle tercüme edebiliriz değerli dostlar. E, bir de ne yazana ne de şahitlik edene bir zarar vermek de yoktur. Ve şöyle yukarısından alalım. Alım satım yaptığınızda da şahitlik, şahitler tutun.
Yani burada da işi böyle e, tabirimi mazur görün, savsaklamaya, ciddiye almamaya değil de alışveriş yaptığınız zamanlarda da birilerini bu işe şahit tutun ve şahitlerinize, katiplerinize, yazıcılarınıza herhangi bir zarar, yani bak şöyle yaz, böyle efendim şahit ol, olmazsan seni ölümle veya sana zarar vermekle, ailene zarar vermekle tehdit ederiz. Böyle yapmayın. Bu işin demek ki bir de ahlaki, hukuki boyutu olduğu gibi ahlaki boyutu da var. Ve in tef'alu, eğer böyle yaparsanız fe innehu fusukun bikum. Bu sizin için nedir değerli dostlar? Veya böyle yapmazsanız, bu söylenen şartları yerine getirmezseniz bu sizin için bir fısk sebebidir. Yani günaha düşme sebebinizdir. Dünya hayatının kargaşaya, kaosa, içinden çıkılamayacak durumlara düşmenize bir sebeptir. Vettekullah, Allah'tan korkun. Ve yuallimukumullah, Allahu Teala size ticareti öğretiyor. Bakın faiz işin neresindedir? Borçlanmanın efendim kuralları nelerdir? Şahitler erkeklerden mi olacak, kadınlardan mı olacak? Ki fıkıh kitaplarımızda bu meselenin çok detay boyutlarını Efendimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiram efendilerimizin uygulamaları özelliğinde, özelinde görüyoruz. İşte şahit şöyle olmalı, efendim malı, malı e, üzerinde tasarrufta bulunan kimse çocuk mudur, sefih midir, şahitlerin durumu nelerdir, neler yazılmalıdır, neler yazılmayabilir? Bütün bunlarla ilgili hususları Cenab-ı Hak size öğretiyor. O zaman Cenab-ı Hakk'ın öğrettiği bu istikameti korumaya özen gösterin. Vallahu bi kulli şeyin alim. Allahu Teala her şeyi hakkıyla bilmektedir. Yine şu hususu hatırlatarak ben sohbetimi nihayete erdireyim. Kur'an-ı Kerim'in en uzun ayet-i kerimesi değerli dostlar, bakın namazla, abdestle, oruçla böyle bir bizim günlük sık karşılaştığımız bir konuyla ilgili değil. Ticari bir meseleyle ilgili Kur'an-ı Kerim'in en uzun ayet-i kerimesi. Bu bize şunu gösteriyor ki Cenab-ı Hakk'a ibadet sadece abdestle, namazla, gusülle veya hacla, zekatla olmuyor. Cenab-ı Hakk'a kulluk, ibadet ticari hayatta da, sosyal ilişkilerimizde de, komşuluk bağlarımızda da, efendim akrabalık ilişkilerimizi gözetirken de, kısacası hayatın her analı alanıyla ayet-i kerimeleri, hadis-i şerifi buluşturmamızla alakalı bir şey. O yüzden hasreten yani biz de gün içerisinde farkında olarak ve olmayarak birçok ticari akdin, ahdin içerisinde kendimizi buluyoruz. Dolayısıyla böyle özellikle borçlanma meselesinde faize düşüp düşmeme konusunda e, alanı, satanı, borç alanı, borç vereni efendim zarara uğratmama konusunda hassasiyet göstermeliyiz. Rabbimiz bu konuda hassas olan, ticari hayatında da Rabbimizin emir ve yasaklarını yerine getiren, sevdiği, seçtiği kullarından olabilmeyi hepimize nasip eylesin. Rabbimiz birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin. Rabbimiz hasta kardeşlerimize acil şifalar, Dertli kardeşlerimize devalar, borçlu kardeşlerimize de en kısa zamanda helalinden edalar nasibi müyesser eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.